Efendim tam 33 yıl önce inşaattan düşüp fil hastalığına yakalandı. Ömrünün en güzel yıllarını yatağa bağımlı geçiren talihsiz adam yapay zeka destekli tedaviyle yürümeye başladı.
Ben yürümeyi falan unuttuydum.
Herkes gezdi, tozdu, gezdi, eğlendi. O yatağa mahkum kaldı.
Hayatının en güzel yılları yatağa bağımlı geçti. Yapay zeka destekli tedavi hayata tutunmasını sağladı. Murat Mert tam 33 yıl önce kaza geçirdi. Çare bulmak için yüzlerce kez bıçak altına yattı.
Tıbbi literatürde bile bu kadar bir ağır vaka olduğunu göremedik biz araştırmalarımız sonucunda.
Bir türlü derdine çare bulunamadı.
Murat Mert henüz gençliğinin baharında 22 yaşındayken geçirdiği bir kaza sonucu fil hastalığına yakalanmış, yatağa bağımlı kalmıştı.
Yüksekten düştüm. Düştükten sonra hastanede ayaklarım şişmiş, damar kopukmuş yani fark edilmemiş. Şu sedyeye sığmayacak kadar büyüdü ayağım, şişti. Nereye gitsem, kime, hangi hastaneye gitsem bunun tedavisi yok diyor.
En sonunda doktorlar ama herkes aynı şeyi söyledi. Bacak kesilecek.
Tamamen umudu kestiydim ben.
Sonunda hayırseverlerin desteğiyle Ankara'dan İstanbul'a geldi. Yapay zeka destekli tedaviyle bir mucize gerçekleşti.
Kılcal damar ağının açılması ve fil hastalığının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamak anlamında bize çok önemli bir fayda sağlıyor.
Yaklaşık 3 aydır buradayım.
Murat Bey 3 aylık tedavisinin ardından yürüyebiliyor, merdiven inip çıkabiliyor, hatta top bile oynuyor.